Rehber Mühendis kanalından herkese tekrardan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bakın bugün yine size bu bir boyutta hareketteki sabit ivmeli hareketle ilgili bir soru daha buldum. Bunun çözümünü yapacağım arkadaşlar sizlere. Bu sorunun mantığını anlamaya ve işleme bakalım arkadaşlar. Fiziksel boyutunda soruyu inceleyelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu soruyu tamamen buradaki rakamları falan kendim kafadan yazdım arkadaşlar. Ama hani sorunun mantığı olarak güzel bir soru. Burada bazı Türkçe olarak anlam daralmaları, anlamsal olarak bazı eksiklikler olabilir. Onları da sizin affınıza sığınarak hemen soruyu okumaya başlıyorum. Diyor ki arkadaşlar, ekstrem sporlarla uğraşan Halil aşağıda düzeneği verilen fırlatma platformundan uçuş yapıyor. Halil'in bildiğine göre insan vücudu yüksek ivmeli yani ani duruşlarda en fazla 250 metre bölü saniyelik ivmeye dayanabiliyor. Platforma girişte ilk fırlatma hızı olarak 80, 100 ve 120 km bölü saat hız verilebiliyor. Halil ise en yüksek olan 120 km bölü saat hızı denemek istiyor. Bu platformdaki yastığın Halil'i hayati tehlikeye atmayacak şekilde durdurması için en fazla kaç metrede durdurur diyor arkadaşlar. Ben şimdi size bu sorunun biraz daha Türkçesini, mealini açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bu hani geri doğru çekip böyle lastik gibi bir şey var. Geri doğru çekip sıfır bıraktığında bir fırlatan bir spor var arkadaşlar. Bu genelde Karadeniz'deki o dağlarda falan da yapılıyor, görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar bunu bir düzenek haline getirmişler. Burada bir geri doğru bırakıyorsunuz ve bu bakın 80, 100 ve 120 km bölü saatler, bunlar ciddi yüksek hızlar arkadaşlar. Bu hızlardan herhangi birini verilebiliyormuş bu platforma ve bu platform arkadaşlar bakın şu yastığa adamı fırlatıyor ve buradaki yastığa çarpıp yani orada bir yumuşak düşüş ya da bir hani hayati tehlikesi olmayacak şekilde bu yastığa vurarak durmasını sağlıyor. Yani bu yastık onun aslında oraya düşmemesi, yani ölmemesini sağlıyor diyelim. Şimdi Halil'in bildiğine göre dediği burada önemli. Bakın yüksek ivmeli yani ani duruşlarda insan vücudu en fazla 250 metre bölü saniye karelik ivmeye dayanabiliyormuş. Yani bu nedir arkadaşlar? Diyelim ki bir duvara kaza yaparken tosladınız diyelim arabayla ya da herhangi kendiliğinizden. Orada eğer ivmeniz 250 metre bölü saniyenin üzerindeyse arkadaşlar ölüyorsunuz demek oluyor. Yani 300'de çarptın diyelim ki duvara, pestilin çıkar diyor yani kısacası. Oradan seni elektrikli süpürgeyle kazırlar diyor yani en şeyinde. Hani bu nerede olur diyorsunuz hocam? İşte kazalarda olabilir. Buradaki işte hava yastıkları veya jet motorları, biliyorsunuz ki jetler birden mesela 5 saniyede adam 100 km bölü saniyelik hıza çıkıyor arkadaşlar ya da saatlik hıza çıkıyor. Bu hızlar çok ciddi ivmeyle olan şeyler. İşte bunlar da insan vücudunun dayanabildiği şey illaki gözetilip hesaplanıyordur arkadaşlar. Ona göre işlem yapılıyordur. Şimdi Halil'imizde gördüğünüz gibi kabadayı bir adam herhalde. Diyor ki ben en yüksek hızı denerim diyor. Yani 120 km bölü saatlik hızı denemek istiyormuş bizim Halil'imiz. Dediğimiz gibi kabadayı ve Halil'imizin yastığı da hayatını tehlikeye atmayacak şekilde. Yani buradaki işte bu yer değiştirmeyle biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İvmeyi dizginlemeye çalışıyoruz. Yani buradaki yer değiştirme nedir arkadaşlar? İvme 1 metrede seni 250'ye çıkaracağına sen oradaki metreyi açarak 3 metrede 250'ye çıkarmasını sağlıyorsun ki böylelikle insanın ölmemesini sağlıyorsun diyebiliriz. En az kaç metrede durdurur diyor. Biz o zaman arkadaşlar her şeyi bir şuraya noktayı alalım. Bakın.
İlk hız olarak Halil'imiz 120 kilometre bölü saati deniyor arkadaşlar. Bakın burada güzel şeyler var. Bir kere 250 kilometre bölü saat arkadaşlar. Ama bizim bakın metre bölü saniye vermiş. Bizim birim sistemimizde neydi? Metre bölü saniyeydi arkadaşlar. O yüzden biz bir kere buradan kilometre bölü saate geçmemiz gerekiyor. Şimdi birinci olarak şunu yazalım. A dediğimiz şey arkadaşlar ve bakın yönümüzde bu yön. Yine yönümüzde şöyle bakın şu yöne artı dedim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ve şu yöne eksi diyebilirim yine arkadaşlar. Bakın şu şekilde alalım. İvmemiz var. Şimdilik ivmemizi yazalım. 250 metre bölü saniye kare arkadaşlar. Ve bizim bir ilk hızımız var. V0 diyelim. Ve bu da arkadaşlar nedir? Bakın 220 kilometre bölü saat arkadaşlar. Ama bize kilometre bölü saat değil. Ne lazım? Metre bölü saniye lazım arkadaşlar. Şunu sağ yazalım da saniye ile karışmasın. Bakın arkadaşlar bu durumlarda ne yapıyorduk? 120 ben size bunu burada bir göstereyim. Bakın çarpı kilometre bölü H yazdım. Neyin gitmesini istiyorum? H'nin gitmesini istiyorum. Ne gelmesini istiyorum? Saniye gelmesini istiyorum. O zaman şöyle yazıyorum. 1 saat kaç saniyedir arkadaşlar? 1 saat kaç saniyedir? 3600 saniyedir. Yani 1 dakika 60 saniye, 1 saat ise 60 dakika. Buradan ikisini çarptığımızda 3600 saniyeye tekabül eder. Yani 1 saat dediğimiz şey 3600. Yani burada söylemiştik. Bir sayıyı aynı sayıyla çarpıp bölersek aslında sayıyı değiştirmiyoruz arkadaşlar. Yani bakın bunu 1 saatle çarptım ama 3600 saniyeye böldüm. Yani yine 1 saate bölmüş oldum. Hiçbir şey değiştirmedim. Tamam, buradan bakın H'ler gider. Çarpı arkadaşlar. Bir de ne lazım? Bana kilometre gitmesi lazım. O zaman ben 1 kilometreyi aşağı yazacağım ki gitsin. Peki 1 kilometre ne lazım bana? Metre lazım, 1000. O zaman 1000 metre dedim. Bakın bunu bu şekilde yapmamız gerekiyordu. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın buradan dediğimiz gibi şuradaki şu metre ile şuradaki şey pardon bu metre kalıyor. Buradaki kilometre ile buradaki kilometre, buradaki H ile buradaki H gidiyor ve bu işlemimizin sonucunda arkadaşlar bizim saatimiz ne oluyor arkadaşlar? Hatta şuradaki şu iki sıfır da götürelim. Bakın buradan da 33,34 diyeyim, 3 3 diye gidiyor. Metre bölü saniye. Bakın biz ne bulduk? İlk hızımızda metre bölü saniyeye çevirdik. Bakın bunu ilk bir kere yapmak zorundayız. Çünkü eğer bunu yapmıyorsak burada kilometreyi direkt V ilk yerine yazsaydık o zaman çok doğru cevap bulmazdık arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi o zaman arkadaşlar ben artık kağıdımı biraz aşağı doğru kaydırarak bir alan açılmasını istiyorum. Çünkü artık mantığını anladık, sorunun ne olduğunu anladık ve bu işi yapacağız arkadaşlar artık. Şimdi arkadaşlar burada ben bir formül kullanacağım. Bana sorduğu şey ne arkadaşlar? Aslında şunu yazalım. Delta x'i soruyor bana. Yani delta x dediğim şey ne? Yastığın ne kadar indiğini soruyor. Yani şöyle yapalım. Sorduğu soru bu. Şimdi ben buradaki formüllerden biliyorsunuz ki benim 3 tane formülüm vardı. Bu formüllerden hangisini kullanacağım? Şimdi 3 formülüm var. Bu 3 formülden bir tanesi ki arkadaşlar bu da şuydu. Zamansız hız formülü demiştik. Hız dedim arkadaşlar. Zamansız hız formüldür. Peki bu zamansız hız formülü nedir arkadaşlar? İşte söyleyeceğim şimdi ama neden bunu kullanıyorum? Bakın arkadaşlar bu soruda Bana saniye ile ilgili hiçbir şey geçmedi. Tamam, yer değiştirmeler var, hızlar var, ivmeler var ama saniye adına hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? 3 formülden ikisinin içinde T'li bir şeyler var. Yani onları kullanırsak bile T'yi bilmeyeceğim ben. Ya nasıl çözeceğim? Yani T ile alakalı bir şey olacak. O zaman zamansız hız formülü olan şu formülü kullansak bizim için iyi. Bakın V sonun karesi şu şekilde yine yazayım ben. V sıfırın karesi artı 2 A çarpı delta X arkadaşlar. Şurayı da şöyle yapalım. Formülümüz karışmasın. Bakın yine böyle ayrık olarak yazdım çünkü neden arkadaşlar? Buralara indisleri yazacağız. Birinci olarak şunu yazıyorum hocam ben. Hocam ben bu doğrultuya x ekseni demeyeceğim bu sefer. Ben bu diyeceğim ki A doğrultusu, A ekseni. Çünkü hocam illa x ekseni olmak zorunda değil. Bakın bu doğrultu A ekseni olsun benim için. Ben bu doğrultuya x ekseni dediğim için x ekseni diyorum. Ben bu doğrultuya 85 ekseni desem 85 ekseni yazacağım buraya. O yüzden bakın indis olarak altlara her yere A yazıyorum. Ama bakın buradaki A da bu yönlerde. Bakın bu da bu doğrultuda. Buradaki yer değiştirmemiz de bu doğrultuda olacak. Hepsi şu doğrultuda arkadaşlar. Yani benim A ekseni dediğim şöyle A ekseni yazayım arkadaşlar. Ben bu doğrultuya A ekseni dedim. Şimdi bakın yapacağımız şey bir diğer şey de formülü düzenlemek. V son kare zaten V son kare olarak kalacak. Bakın V son kare. Şu A'ları yine yazmıyorum artık. Hani uzatmayacağım. V0 kare de zaten değişmeyecek ama bakın arkadaşlar daha doğrusu değişmeyecek derken bunların içeriğini bulacağız. Bakın ben ne aldım? Yön olarak bu yöne artı dedim, bu yöne eksi dedim. Zaten V son dediği hani hayatın tehlikeye atmadan durdurması diyor. Durdurmayı gördüğünüz anda V0 0 zaten V son. Duracak çünkü bu adam. Yoksa uçar gider yani. Şimdi V0'ımız arkadaşlar bakın V0 dediğim yön ne tarafta arkadaşlar? Bakın V0 dediğim yön bakın okunu da bu tarafa koyduk. V0 bu yönde arkadaşlar. V0 diyelim. Demek ki bakın burası artı. Eğer V0'ımız bu yönde olsaydı buraya eksi koyardım. Bu bu şekilde kalacak. Artı arkadaşlar. Şimdi 2 zaten sabit sayı çarpı. Peki benim A net yönünde arkadaşlar. A'nın yönünü bana söyleyin. Bakın A'nın yönü şu yönde olmalı. Çünkü bakın neden? İvme ne yapıyor arkadaşlar? Hızımızı durduruyor veya hızımızı değiştiriyor. Hızı artırıyor veya hızı yavaşlatıyor. Öyle düşünelim. Bu adam dursun diyor. Bu adam dursun diyorsa, bu yastık bu adamı durdursun diyorsa, bu yastığın bizim kendimize yani Halil'e uyguladığı kuvvet nedir arkadaşlar? Yani ivme nedir? Ters yöndedir. Çünkü yoksa bu yönde uygulasa adam daha da hızlanır. Uçar gider yani. Ne yapması gerekiyor? Eksi yönlü bir ivme olması gerekiyor ki Halil dursun. Çarpı peki delta x'imiz ne yönde arkadaşlar? Bakın delta x'imiz bu yastık buraya gelecek ama yastık biraz içeri girecek, böyle göçecek yastık içeri. Çünkü hani durduracak onu. Yoksa Yastık duvardan bir fark olmaz eğer burada hiçbir hareket olmasa. Yani yastık şöyle biraz şu şöyle göçecek. Burada da Halil'im olacak işte böyle bakın şöyle şuralarda Halil olacak. Yani bakın yastığın şu noktasının hareketi ne yönde oldu arkadaşlar? Bakın bu yönde oldu. Yani yastık da bu yönde hareket etti. Yani yastık dediğimiz şey de benim artı olarak referans aldığım yönde hareket etti. O zaman delta x'imizin yönü pozitif arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi bunların hepsi vektöreldir. Şunları yapmıyorum ama hani bunları yapmadığım yok değil. Anlatmak için yapmıyorum. Bakın bu şekilde aslında bizim formülümüz buymuş arkadaşlar. Bakın bu formül neye döndü? Hemen şöyle hızlıca yazacağım. V son kare eşittir. V0'ın karesi bakın eksi oldu. Bu eksi işte buraya şu A'dan kaynaklı. 2A çarpı delta x oldu arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdiden sonra hocam artık soruyu çözdük diyelim. Hatta şöyle biraz daha yukarı kaydıracağım. Soruyu çözdük hocam. Hemen şöyle yapıyorum. Artık cevabımı yazıyorum arkadaşlar. Bakın V son dediğim şey ne? 0 olması lazım. Çünkü dursun diyor bu adam. Eşittir. V0'ımız neydi? Halil'im, kabadayım benim. En yüksek hızı seçti. Neyi seçti? 33.34 metre bölü saniye. Bakın bunu dikkat edin. Ve karesi bunun. Artı, daha doğrusu bu eksi oldu artık. Neden? Çünkü bu şeyden dolayı 2 çarpı bakın 250. Bakın direkt bunu yazdım çünkü adam bize bunu 250 metre bölü saniye kare olarak verdi. Çarpı delta x diyorum arkadaşlar. Adam bana neyi soruyordu? Delta x soruyordu. Yani ben buradan bunu çekeceğim. Yani bunun tamamını karşıya atabilirim arkadaşlar. Direkt karşıya attım. Yani şöyle oldu bakın arkadaşlar. Delta x çarpı 2 çarpı 250 eşittir. İşte 33,34'ün karesi oldu. Yani bunu da her tarafı şurayı iki tarafı da 500'e bölersem, çünkü burası 500 yapıyor artık. Şöyle yapalım arkadaşlar. Delta x'in buradan ne çıktığını hemen hesaplayayım ben sizlere. Cevabım 2.2 2 2 diye gidiyor arkadaşlar. Ben böyle bırakacağım. 2.2 metre. Yani neymiş arkadaşlar? Bu yastık dediğim gibi burası belki de 5 metre fark etmez. Yani yastık bu adamı içindeki işte yün olur ne olur neyse işte onlar ya da ne bileyim bir pamuk olur bir şey olur. O pamuklar vasıtasıyla 2.2 metre içeri göçtüğünde durdurması lazım. Yoksa arkadaşlar diyelim ki yastığın içine daha çok yün koyarsanız ne olur? Daha sert olur. Ya da yastığın içine aşırı derecede pamuk eklerseniz ne olur bu yastık? Daha şey olur arkadaşlar. Daha sert olur ve içeri rahat göçemez. Bu da ne olur arkadaşlar? 2.2 değil de 2 nokta değil de 1.5'te durdurur ve 1.5 arkadaşlar eğer 120 metre bölü saniye kilometre bölü saniye hızlık bir ilk atışta bu adamın hayatını kaybetmesine neden olur arkadaşlar. Bakın güzel bir sorudur. Hani mantık olarak güzel bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani ve bakın yine dediğimiz gibi formülümüz formüldür arkadaşlar. Ana formülümüz budur. Bakın böyle aldım.
Her defasında şu mantığımı kullan. Eğer bu mantığımı kullandığında yanlış yapma ihtimalin yok. Bak bana güven arkadaşım. Bakın ne yapacaktık? Bir kere her şeyden önce eksen, bakın x ekseni demedim, a ekseni dedim, fark etmez. Yani istediğin eksen koy. Önemli olan adı değil burada. Önemli olan bu eksen doğrultusunda artı ve eksi referansını aldıktan sonra buradaki her bir hızın, ivmenin ve yer değiştirmenin vektör olduğunu düşünmen ve buna göre artı diye aldığın yönleri burada artı olarak eklemen, eksi yönde olanları ise arkadaşlar burada işlemde eksi olarak eklemen. Daha da uzatmayayım. Cevabım 2.2 metre çıktı arkadaşlar. Yani bu yastık 2.2 metre daha içeri göçerek durdurması lazım en az. Daha fazlası okeydir. Umarım soru anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda artık arkadaşlar y yönündeki, yani y eksenindeki, yani bir diğer ifadeyle dikey eksendeki harekete geçeceğiz. Yine sabit ivmeli hareket arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize iyi bakın, dikkat edin. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.